Evet. Ben Selkut Fıçıcı. Bugün 5 Haziran 2022 Pazar. Çevre dostu bisikletçi arkadaşlarımızla beraber Dünya Çevre Günü'nde Mersin'de Başkanımız Kadir'in başkanlığında Mezitli Kent Konseyi olarak Mersin'in Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği etkinliğin içerisindeyiz. Çok güzel bir ortam var. Buradan sürüş yapacağız. Özgecan Aslan Barış Meydanı'na kadar süreceğiz. Ve orada bir ödül töreni olacak. Ödül törenine katılacağız. Güzel bir gün olacağı kanısındayım. Hava ona estiriyor çünkü. Canlılık, neşe, sohbet, muhabbet gerçekten güzel. Hepimize iyi eğlenceler. Hayırdır ya?
Atıyorum ya.
Evet. Faaliyetimizin birinci etabı başladı. Mersin Cumhuriyet Meydanı'ndan Özgecan Aslan Spor Kompleksine doğru, Barış Meydanı'na doğru harekete başladık. Korteje katılan Mersinli bisikletçiler. Evet. Şu anda kortej, Dünya Çevre Günü'nü kutlayan kortejimiz Müftü Köprüsü'nün üstünden geçti. Tulumba Kavşağı'na doğru devam ediyor.
5 Haziran Dünya Çevre Günü ve Haftası etkinlikleri kapsamında daha temiz bir
Çok güzel bir manzara. Çevre dostu, bisiklet süren pedaldaşlarım. Bu zevki herkesin yaşamasını tavsiye ederim.
5 Haziran Dünya Çevre Günü ve Haftası etkinlikleri kapsamında daha temiz bir çevre, Daha temiz bir Mersin için iklim değişikliğine karşı pedal çeviriyoruz.
Gerçekten gurur tablosu. Aygül Hanım, Aygül Hanım. Evet, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızın öncülüğünde planlanan ve icra edilen Dünya Çevre Günü ile ilgili kortejin geçişi devam ediyor. Evet, kortej şu an Tulumba Kavşağı'ndan Carrefour istikametine doğru devam ediyor. Tabii tünel içi rampadan geçtikleri için dağılmalar oldu. Kortejin boyu biraz uzamış. Evet, şu anda Horon önünden geçiyoruz.
5 Haziran Dünya Çevre Günü ve Haftası etkinlikleri kapsamında daha temiz bir çevre, daha temiz bir Mersin için iklim değişikliğine karşı pedal çeviriyoruz.
Evet, kortejin son durağı rahmetli Özgecan Aslan kızımızın adının verildiği Barış Meydanı.
Temiz bir dünya, temiz bir gelecek için el ele.
Mezitli Kent Konseyi üyeleri de geliyor. Evet, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'in başkanlığında ve liderliğinde tüm belediyelerimizin katılımıyla gerçekleşen Dünya Çevre Günü faaliyetiyle ilgili kortej Barış Meydanı'na girdi. Şu anda bir ödül töreni yapılacak. Atıktan yapılan eserlerle ilgili gerçekten muhteşem bir tablo, gurur verici bir tablo.
Dostlar, bugün 5 Haziran 2022 Pazar. Mezitli ve Büyükşehir Belediyesi'nin bütün bisikletçileri olarak Dünya Çevre Günü dolayısıyla bir etkinlik düzenledik. Kortej yürüyüşü oldu. Katılım oldukça fazlaydı. Ve en son nihayetinde sahilde caz konseriyle devam edecek. Amacımız bizden sonraki nesillere temiz bir çevre bırakmayı gençlerimize, çocuklarımıza öğretmek, duyarlı olarak çevreye saygı göstermeyi hatırlatmak amacıyla böyle bir etkinlik düzenledik. Biz de naçizane Mezitli Kent Konseyi bisikletçileri olarak katkı sağladık. Umarım sesimizi ilgili yerlere duyururuz. Sevgiler, saygılar herkese.